Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle üç Ekim haftasında Balık burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen balıklar neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık gökyüzü hareketlerini anlattığım videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisinde pazartesi günü kendinizi gerçekten enerjinizi, aklınızı, ruhunuzu, her şeyinizi çok net kullanabileceğiniz, yeni kararlar almak adına, önemli adımlar atmak adına, hatta inisiyatif almak, risk almak, güçlenmek, kendi liderliğinizi ortaya koymak adına pazartesi ve salı günü gayet güzel bir döneme başlıyorsunuz. Hakikaten baktığım zaman hafta sonuna kadar olan kartlarda bir tek çarşamba, cumartesi, pazar. Bu dört gün biraz sıkıntınız olabilir ama şöyle, pardon bu üç gün şöyle e, mesela bir şeylerin adımını atıyorsunuz ama değişen hemen bir şey olmayacak. Bunun için kupa ası mesela, aşıklar kartı, insanlardan yardım almak, doğru insanlarla iletişime geçmek ya da doğru hareketlerle bir şeyleri toparlamak adına çok doğru, güzel, sizin işinize yarayacak, sizi bütünleyecek, aklınızı ve mantığınızı kullanabileceğiniz, duygusal fırsatların da önünüze çok net çıkabileceği iyicil bir enerji olacak. Yani pazartesi, salı, perşembe ve cuma bu dört gün enerjinizi doğru kullanırsanız hayatınızı iyileştirmek, bütünlemek, hem duygusal anlamda hem maddi anlamda hem akıl fikir zihninizi doğru kullanarak hayatınızı iyileştirmek ve iyiye götürmek adına da güzel zamanlar olabilir. Peki ben mutluyum, ilişkimde hiçbir sıkıntı yok. Bu hafta ne olur? Parasal anlamda bayağı zorluklar söz konusu olacak. Bir mahkemeniz varsa, eğer bir yüzleşmek durumundaysanız ya da atıyorum işle ilgili partnerinizin bir sıkıntısı, sizin bir sıkıntınız bayağı maddi olarak sizi birazcık sıkıntıya sokacak ve bunlarla mücadele etmek durumunda kalacaksınız. Ya da hani ummadığınız, ailenize kıramayacağınız bir insana vereceğiniz desteğin e, nedeniyle bayağı maddi sıkıntılarla bu hafta boğuşmak zorunda kalabilirsiniz. Haberiniz olsun. Benim ilişkim bitti, döner mi? Vallahi dönebilir, dönmeyebilir <laughs> dermişim. Şimdi burada e, dengeyi bir türlü kuramıyor. Bir türlü cesaret edemiyor. Bence Perşembe ya da Cuma günü bu cesareti kendisi edinebilir. Çünkü seni unutamamış. Sana karşı nasıl diyeyim hatalarının belki de farkında. Bu yüzden geri dönmekte korkuyor olabilir. Bir türlü fazlasıyla e, bu özgürleşme, kendi aklının e, yolundan gidip seni saf dışı bırakmış bir durum söz konusu görünüyor burada. O nedenle bence hani içindeki o güdüsel güçlü enerjiyi kullanırsa hakikaten dönme şansı yüksek diyor. Peki ben yalnızım, bir ilişkim yok olur mu? Bu hafta hakikaten Perşembe ya da Cuma günü böyle bir şansım var. Çok güçlü bir insan geliyor. Fakat sen tedirginliklerin, efendime söyleyeyim, böyle çok acemice, küçük küçük kendinden emin olduğun böyle şey noktaları, ne diyeyim, bir yandan istiyorsun ama sudan çıkmış balık gibi sanki ilk defa aşkı yaşayacak ya da bir ilişki yaşayacak tedirginlikleri söz konusu olacak. Ama işte bakın, Perşembeye kadar her şey çok güzelken cuma, cumartesi, pazar savaşacak enerjin olmadığını düşünüyorsun. Tedirginliklerin çok fazla, kafa karmaşıklıkların çok fazla. İşte bunlara çok izin vermemen gerekiyor. Çünkü gayet güzel, gayet güçlü kartların yardımıyla aslında o gelen enerjiyi doğru kullanabileceğini de söylüyor. Yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar, ben tılsımlarla ilgileniyorum. beş senedir bunların eğitimini alıyorum ve artık sizlerle paylaşmaya başladım. Bunlar muskavari hani şeyler değil. Tamamen kadim sembolleri kullanarak bilinçaltı kodlarınızı harekete geçirmek, bilinçaltınızda bir şeyleri hareketlendirmek. Çünkü orası bizim için çok önemli bir alan. Aşk, bolluk, bereket, öz sevgi, özdeğer algısı, atıyorum korunma, hak ettiğine ulaşma gibi birçok konuda yardım alabilirsiniz bu konuda benden. İlgilenen arkadaşlar lütfen yoruma değil de direkt iletişim numarasından benimle konuşurlarsa bu konuda yardımım olabilir. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda pazartesi tam anlamıyla o kadar çok yara almışsın ki artık depresyondasın. Bunun nasıl çıkacağını, bunu nasıl değiştireceğini tam anlamıyla çözememişsin. Ama salı günü ve çarşamba günü arkadaşından ya da çok sevdiğin bir insandan alacağın yardımla hakikaten kendin için güçlü iletişim kurma, kendini ifade etme, kendini anlatma, haberleşme, bu tarz konulara çok şey yapacaksın ve öyle manipülatör olacaksın ki, öyle doğru şeylerden bahsedeceksin ki ve karşı tarafa eski günlerin mutluluğunu hatırlatacak öyle önemli e, fikirler, konuşmalar yapacaksın ki karşı tarafta evet ya ben ne yaptım, hani vicdanını oynamak olabilir. Gerçekten eski mutlulukları hatırlatıyor olabilirsin. Gerçekten onun o sana neden aşık olduğunu ya da seninle neden ilişki yaşadığını hatırlatacak önemli konuşmalar ya da davranışlar sergileyerek bu hafta sevgini ve aşkını toparlama zamanın bilgin olsun.
İş, para, kariyer, özellikle maaşlı çalışan arkadaşlar. Bakın, çarşamba gününe çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çarşamba, perşembe, cuma sabırsız olmayacaksınız. Önünüzde çok güzel bir fırsat var ve pazartesi belki atıyorum bulunduğun iş yerinde yükselme, belki yeni bir iş fırsatı çıkabilir ya da bunların hiçbiri olmaz. Bulunduğun iş yerinde daha güvende hissetmek, daha böyle sana sorumluluk verilmesi, daha böyle kendini oraya duygusal olarak rahat hissetmek gibi durumlar var. Ama bu değişmeyecek bu hafta. Fakat cumaya kadar olan süreçte bir yapılan konuşmalar ya da verilen sözlerin zamanla bir şeylerin oturması gerektiğini düşünüyorsun. Ama sen aceleciliğin yüzünden kafanda kuracaksın, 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 kuracaksın. Hayır, bunu yapma. Zaten hani e, önünde çok güzel bir zaman dilimi olacak. Ve hafta sonu özellikle pazartesi gelişen durumun stratejisini belirleyip artık o hedefe yönelmek adına da güçlü bir fırsat gelecek, haberin olsun. Küçük esnafa baktığımızda evet birazcık sıkıntılıyız arkadaşlar. Parasal anlamda bayağı bir yor-, yorgunluk, bayağı bir bunu işleri toparlayamama, nasıl yaparım, nasıl ederim. Kafam cumaya kadar alt üst olacak ama cuma günü artık sanki başka bir insana bakar gibi, başka bir insanın hayatını iyileştirir gibi dışarıdan bakacaksın ve cumartesi eline çok güzel bir para geçebilir. Beklediğiniz bir para varsa gökten inmeyecek tabii ki bu. Ya da işin çok iyi geçebilir, bir rahatlatacak gibi duruyor seni, onu da söyleyeyim. Ya da bir fırsat çıkabilir önüne. Büyük ticaretle uğraşan esnaflara baktığımızda iş adamlarımız, iş insanlarımız yeni tabiriyle çok önemli bazı anlaşmalar, hakikaten güçsüz bıraktığın kendini cumaya kadar olan doğru hamlelerle bir şeyleri mükemmelleştirerek, daha ustalıkla kullanarak istediğini elde etmek gibi bir durum görünüyor. Aile, dostlarla olan ilişkilerinizde evet bir şeylere ihtiyacın var ama sen söyleyemiyorsun ya da bir şeyleri toparlayamıyorsun, kırgınlığını ya da barışma isteğini belirtemiyorsun. Aileden ya da dostlarından birinin yardımıyla hafta sonuna kadar bununla ilgili sorunlarını çözeceksin. Ev, emlak, arsa konularında evet kararsızlıkların varsa bunlar artık netleşecek, için rahat olsun. Ama miras konusu bir türlü elde edilememiş bir şeyin gerçekten eline lap diye gelişi görünüyor. İnşallah güzel bir fırsatta gelsin. Ama araba konusuna sakın sakın girmeyin. Sağlık konusunda da üreme organlarınıza dikkat edin. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.